Cemil Candaş, Trabzon doğumluyum. Ee, üniversite hayatı dahil olmak üzere Trabzon'da bir yaşam sürdüm. Fakat bu arada sürekli İstanbul, Ankara, İzmir, yurt dışı, yurt içi sürekli bir iletişim ve geçiş halinde sürdü hayatım. Aileden dolayı geniş bir aileye sahip bir e, insanım. Tabii bu e, gelişimimi, meslek seçimimi ve e, şu anki hayatımı idame ettirmiş olduğum resim öğretmenliği sürecimde e, oldukça etkiledi. Çünkü sanatçı bir ailenin bireylerinden bir tanesiyim. Babam Turgut Candaş, rahmetle anıyorum kendisini. E, ressam ve eğitimciydi. Resme olan ilgim onun sayesinde başladı. Trabzon'un Vakfıkebir ilçesinin Caferli mahallesi, o zaman köy diye nitelendiriliyordu. Oradaki kır atölyesinde e, keyifli çalışmalar yapıyordu. Ben de çocuk halimle kendisini izliyordum. Bu olayın bana ilk yansıması ve sevme noktası oradan itibaren başladı. Tabii ki yanında bir takım şeylere dokunuyor, boyuyor, çiziyor, yapıyor ya da bozuyorduk derken süreç böyle gelişti. Daha sonrasında eğitim hayatım belli bir noktaya geldi. Üniversite seçim aşamasına gelindiğinde de Güzel Sanatlar Akademisi'ni okuma kararı aldım. Büyük destek gördüm. Ve İstanbul sürecim başladı. İstanbul'a büyük abim Selçuk Sinan Candaş'ın yanına gittim. Onun atölyesinde Göztepe'de orada çalışmalarım sürdü. Uzunca bir müddet. Sanatçı arkadaşları ve çevresinin bana çok büyük katkıları söz konusu. Daha sonrasında da nasip Karadeniz Teknik Üniversitesi oldu. Burada Güzel Sanatlar Akademisi'ni okudum ve bitirdim. Meslek hayatına atıldım. Eğitimcilik, öğretmenlik hayatım beraber sürdürmekteyim. Eğitim hayatıma Trabzon'da devam etme kararı aldım. Bunda babamın rolü çok büyüktü. İstanbul'u Trabzon'a tercih etmek durumunda kaldım. Fakat iletişimimiz hiçbir zaman kopmadı. Her zaman iletişim halinde olduk. Çok güzel insanlarla bir arada oldum. Kendilerine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hocalarım, arkadaşlarım, çevrem güdüleyen faktörler oldu benim için. Resimle beraber haşır neşir olmam, resmi hayat biçimi haline getirmemde çok büyük katkıları oldu. Bunu tekrarlıyorum. Ee, süreç, resimsiz bir süreç düşünemez haline geldim. Resim benim için bir hayat biçimi haline dönüşmüş oldu. Çünkü e, tekrar e, zikretmek istiyorum. Sanatçı bir ailedesiniz. Sanatçı e, ve üreten insanlarla bir aradasınız. Ve e, şöyle de bir enteresan bir yön e, söz konusu e, oldu ailemde. Her birinin yaptığı çalışma diğerinden farklı. Yani e, birbirini takip eden üyeler değil, bireyler değil, hepsinde farklı bir yol, farklı bir anlatı, farklı arayışlar ve oradan insanlara bir şeyler sunmak, ifade edebilme çabası içerisinde oldukları için biraz da zorlayıcı bir süreç oldu benim için. Çünkü farklı şeyleri ben de aramak durumundaydım. Ben de farklı olmak gere- gerekiyordu bu süreç içerisinde. Onun için resimlerimin yönü dönem dönem farklı konular içermeye başladı. Bu benim için aynı zamanda büyük bir keyif oldu. Yani monoton diye tabir edebilecek olduğum tek sesliliktense farklı konulara zaman zaman yönelmiş olmam beni daha da bir güdüledi. Resimlerim arasındaki diyaloğu, geçişi sağlayabilmede çok büyük katkılar verdi. Öncelikle çalışmalarıma göz atacak olursak ya da bahsedecek olursam şöyle diyebilirim. Gözler serisiyle beraber çalışmalarıma başladım. O gözler penguenleri izledi. Penguenler zaten e, hayat bulduğum, doğduğum Karadeniz doğası ve kendine has armonisi, e, renk harmonisi, e, yaşam biçimi, insanların yapısı, tavırlar, davranışlar, bunların hepsi e, sizi etkiliyor.
Etkile, etkilendiğiniz şeyleri de yansıtma çabası içerisine giriyorsunuz. E, bu arada da e, aile bireylerinden farklı e, bir yöne doğru gidip e, o arada siz de kendi farkınızı ortaya koyma çabası içerisinde bulunuyorsunuz. Bunlara da büyük katkısı oldu. Daha sonra Karadeniz doğasını kendi dilimce, kendi ifade e, edebilme mantığımca e, anlatmaya çalıştım. Sonrasında yaşamdan izlerin içerisinde olması gerektiği kanısına e, vararaktan, zaten resim bir yaşam biçimi. E, insanlar e, kendi içinde e, ister istemez bir takım şeyleri kendine yakın bulabiliyor. E, tabii bu bakış açısıyla beraber de ister istemez şekillenen bir durum. Daha sonrasında resimlerim artık e, geçitler, pencereler, köprüler ve e, benzeri gibi yaşamdan izler. Ama e, bu izlerin bizden e, belki de binlerce yıl evvel yaşamış, e, o ağaca, o taşa, o e, bıraktıkları ize dokunmuş, bir sebeple onları kullanmış e, ve artık yoklar. Fakat orada bir süreç yaşanmış ve bu devam eden bir döngü. Bu döngünün içerisinde de ben de geçiş, e, geçitleri, pencereleri e, artık hedefime koydum. Şu anki hedefimde, resmimde insanların e, geçmişten günümüze bırakmış oldukları o dokuyu, o hisleri e, aktarabilmek, aktaramasam bile onların farkına varmalarını sağlayabilmek amaçlı e, köprüler boyuyorum. Kimi zaman bu doğanın içerisinde sadece bir parçası, kimi zaman bu doğanın içerisinde ya da kaybolmuş birkaç taş parçası ama yaşanmışlıktan izlerin olduğu bir serüven. Bu beni oldukça etkileyen bir durum. üç bin yıl, dört bin yıl öncesinden kalan, milattan öncesinden kalan günümüz insanların o bağı kurup bugüne daha mantıklı, daha makul bir gözle beraber yaklaşabilmesi, bakabilmesi, sanatla bunu ifade edebilmesi, bunu taşa işleyebilmesi, bunu ahşaba ya da boyaya dökmesi, formlarla ifade edebilmesi, daha birçokları diye nitelendirebilirim. Renkçi bir yapıya sahibim. Rengi seviyorum. Renkle oynamayı seviyorum. Ee, kimi zaman e, formları, farklı formları bir araya e, getirmeye gayret ediyorum. Ama daima ve İçinden herhalde e, hiçbir zaman kendimi kurtaramayacak oldum. Karadeniz ve Karadeniz doğası. Bunu üstüne basa basa vurguluyorum. Çünkü burada e, yaşadığım coğrafyada yaşam çok hızlı akıyor ve anlık akıyor. Yani e, uzun vadeli planlar yapam, yapamıyorsunuz. Bu ne alaka diye nitelendirebilir ya da sorusu gelebilir. E, şu şekilde, gördüğünüz anı fotoğraf makinesi gibi ya da hissettiklerinizi fotoğraf makinesi gibi ışık. Işık olmasa fotoğraf zaten yok. Görüntü yok. Bu sefer e, bu hızla akan coğrafyada siz de zihninizde canlanan, e, gördüğünüz, ifade etmek istediğiniz şeyleri anında aktarma çabası içerisine, e, daha doğrusu beni itiyor. İttiği için de bu sefer e, süreç bende hızlı ilerliyor, anlık ilerliyor. Ve o anı e, resmetmeliyim, ifade etmeliyim. Bunu neyle en kolay yapabiliyorum? E, kimi zaman spatula, pentürle, kimi zaman fırçayla. Aklıma o an ne gelirse, hangi malzemeyle o ifadeyi rahat e, tuvale aktarabileceksem tabii ki onu tercih ediyorum. Resimlerim e, kısa bir e, değerlendirmeye alacak olursak resimlerimi bu şekilde kendimi ifade edebilirim. Ama bu döngü e, devam eden, hiçbir zaman da durmayacak. Kim bilir yarın beni hangi noktalara getirecek, hangi gördüğüm doğada hangi özümsediğim noktaları ne şekilde ifade edeceğim, onu şu andan kestiremiyorum. Kestiremememin sebebi de az evvel bahsettiğim gibi yaşadığımız coğrafyanın her şeyi çok anlık geliştiren, gelişen insan yapısına ve iklim şartlarına bağlıyorum. Bir şeylerin farkındalığını iyi vermemiz gerektiğini düşünüyorum bir eğitimci olarak da. İnsanın estetik yönünün beslenmesi gerektiğini, bunun bir ihtiyaç ve zorunluluk olduğunu düşünüyorum. Bu düşüncem beni farklı teknikler uygulamaya da itiyor.